Dikkat Öküz Çıkabilir kanalından herkese selam arkadaşlar. Yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugün bu benim sürekli videolarımda görmüş olduğunuz kulaklığın aynısından sipariş verdik. Ee, ne, kardeşim benden bir kulaklık sipariş vermemizi istedi. Ee, ders dinlerken kullanmak için. Ben de bakalım dedim, şöyle yedi nokta bir ses kanallı. Sen benim kulaklığı boş ver dedim. yedi nokta bir ses kanallı. Şöyle güncel güzel bir kulaklık bakalım dedim. Bir de baktım ki ne göreyim, yüz altmış liradan aşağı yok. Dedim böyle böyle yüz altmış liradan aşağı böyle kaliteli güvenebileceğimiz bir markanın yedi nokta bir ses kanallı güncel e, kaliteli ses verebilecek bir kulaklık yok dedim. Ya dedi, ben senin kulaklığı beğeniyorum dedi. Senin kulaklık güzel. Ben tabi üç dört senedir kullanıyorum aynı kulaklığı. Gerçekten dayanıklı, kablo kalitesi de iyi bir kulaklık yani. Ondan alayım dedi. E, ben de tamam dedim, madem hem uygun fiyatlı olur dedim, madem o kadar bütçemiz yok. E, benim kulaklığın aynısından al-, almak istiyorum madem dedim. Te-, yani geldi denedi, müzik testi falan yaptı, hoşuna gitti. İyi sen bilirsin dedim. E, böylelikle onu da incelemiş oluruz arkadaşlar. Şöyle hemen kutumuzu açalım. Şöyle kutumuzun içinden arkadaşlar bütün sitelere baktım. Hepsi buradan da baktım. Oradan da baktım, yani en uygun hepsi burada da bulduk. Yani alırken arkadaşlar eğer bu kulaklıktan almak isteyenler varsa önerimdir. Yani bütün siteleri araştırın, bakın, yani Vatan Bilgisayar'dan bakın, bir sürü alışveriş siteleri var. Yani oradan en uygun, e, nerede bulabildiyseniz oradan almanız tercihimdir ki şu an doların yükselmesiyle gerçekten dalga dalga geliyor zaten.
Dalga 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 dalgalanıyor.
E, bayağı uçmuş kulaklık fiyatları. Yani size şöyle söyleyeyim, ben bunu zamanında altmış iki liraya mı altmış sekiz liraya mı ne almıştım. Bende beyaz versiyonu var. Kırmızı ledli olan. Kardeşim dedi aynı olmasın dedi. Bana da diğer ikinci renk seçeneği olan şöyle kutumuzun açılışını da yapalım arkadaşlar. Siyah olan tercih etti. Yani ben de siyah olan, bunun da ledleri mavi arkadaşlar. Blue mu diyorsunuz artık, nasıl tabir edersek. Bu bu şekilde arkadaşlar, bunu attık. Böyle bunu kutumuzdan çıkarttığımıza göre içinden de başka ne çıkıyor diye bakarsak şöyle uzun bir kullanıcıların dikkatine diye bayağı uz-, uzun uzun bir şeyler yazmışlar. Kutusunu atmıyoruz arkadaşlar. Kutusu garantisi oluyor büyük ihtimal. Ben attım tabi. üç dört senedir kullandığım kulaklık zaten. Ben memnunum yani arkadaşlar. Oyunlarda falan çoğunuz görmüştür zaten. Ses kasma konusunda bayağı da, e, etkili kullanıyorum. Yani işimizi görüyor. Şöyle arkadaşlar.
Çok da özenmeyeceğim de bunun incelemesine zaten. Hep topu kulaklık yani neyini inceleyeceğim de o kadar. Arkadaşlar dediğim gibi şöyle kameraya görünüyor mu? Şöyle göstereyim de. Gerçekten kalın, içinde örgü olan, dışında plastik olan çok dayanıklı bir kabloyla karşılıyor arkadaşlar. Ondan sonra şu önden arkadaşlar bir de burayı göstereyim. L E D lambası için bir tane U S B girişi. Sadece şu L E D'lerin yanmasına yarıyor arkadaşlar. Daha sonra e, buna şu yeşil olan arkadaşlar kulaklığın ses çıkışı için. Bir de bunun ucunda şöyle plastik koruma göndermeleri çok ince düşünce yani. Çoğu kulaklık markasında göremiyor. Şöyle ufak bunu gönder gönderiyorlar arkadaşlar. Aynı şekilde şurada mikrofon girişinde de var. Yani kulaklık bu şekilde arkadaşlar. Çok da e, <laughs> uzun uzadıya anlatacak bir şeysi yok. Dilerseniz bilgisayara takıp çalıştıralım bakalım sıkıntı çıkacak mı? Testlerimize başlayalım. Arkadaşlar bilgisayara taktım, biraz test ettim. Çalıştı sorunsuz. Şöyle iki kulaklığı da takayım dedim. İkisi de aynı zaten. İkisini de görün istedim yani. Yalnız şu siyah olan gerçekten bayağı şekil durdu ya. Bu biraz daha iyi geldi yani bana gerçekten. Bir de bak şu klavye, mouse, bak kasa. Baksanıza yani. Gerçekten çok uyumlu oldu ya. Hatta gittim ben kardeşime yirmi lira da teklif ettim. Üste yirmi lira vereyim de kulaklıkları değişelim dedim. Kabul etmedi. Gerçekten şu mavi ledli olan daha güzel duruyor gibi geldi bana. Yine de siz bilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ikisini de göstereyim ben. Hemen bilgisayardan testlerine geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir C S G O testine geçmeden önce şunu belirteyim. Kulaklık böyle kafamızda böyle çok ağır bir yapıda da değil. Çok hafif yapıda da değil arkadaşlar. Orta segmente kalıyor. Aynı şekilde bu sünger, şöyle göstereyim. Sünger petleri falan. Yani orta değil de biraz serte yakın olmuş yani ama rahatsız etmiyor yani, öyle çok aşırı derecede rahatsız etmiyor. Bir de arkadaşlar şimdi şu yukarıdan e, bırakacağım ankete bu siyah modelimi şöyle göstereyim. Siyah mı beyaz mı arkadaşlar? Şu siyah modelimi şöyle yandan da göstereyim, mavi led olan. Yoksa şu beyaz olan mı? Kırmızı led olan. Hangisini daha çok beğendiyseniz arkadaşlar onu oradan oylama yapıp en çok sevileni ortaya çıkartabiliriz arkadaşlar. Şu an sesimi zaten kendi mikrofonundan duyuyorsunuz. Arkadaşlar oyuna giriş yaptık. Hemen şöyle Dust ikiden başlatmak istiyorum.
Şu an dediğim gibi sesimi kendi mikrofonundan duyuyorsunuz arkadaşlar. Mikrofon testini de yapmış olduk yani. Yani video çekme için falan çok başarılı bir mikrofon olduğunu söyleyemem. Ama yani böyle iletişim için yeterli seviyede arkadaşlar. Yani falan işimizi görür. Arkadaşlar oyuna giriş yaptık. Şöyle hemen pompalımızı çekelim. Hop yavaş, hemen bıçak atmaya çalışıyor. Daha yeni başladık be. Ama gördünüz arkadaşlar, ayak sesini rahatlıkla duyup arkaya dönüp direkt vurabildim yani. Ses kasma konusunda gerçekten başarılı. Bir de ben çok alıştığım için üç senelik kullanıcısıyım yani. O, ne oluyor orada? Şunu ben alayım. Tamam, tamam abi, tamam. Tamam, ben kaçtım. İyi, istediğimi aldım. Babacım ne oluyor? Buralar karıştı. Herkes buraya geliyor. Alttan, üstten, arkadan, önden. Çok sakıncalı bir durum oldu burası. Evet, onu da aldık. Neyse maçı bitirelim. Bir dakikası kalmış zaten maçın. dört sıfır başladık. İyi. Isınmadan girdik. Zaten test amaçlı girdim de. Hadi be. Son anda gördü var ya beni. Hemen şu araya dalalım. Bu aradan sniper sesler duyuyorum. Abi onu nasıl vuramadım ben ya? üç vuruş yaptım ya. Oo, çok uzakta. Hiç çıkmayalım oraya. Lan ne oluyor? Nereye gitsem? Gördüm kafanı. Nereye gitti? Şu an gerçekten arkadaşlar oynamaya uğraşmıyorum yani. Direkt alıyorum adamların üzerine.
Kick cheater first. Kick cheater. Everyone, everyone F one, F one.
Çünkü kulaklığı test etmek de amacımız.
Kick cheater, kick cheater. Aim lock, aim lock, kick cheater.
Айфон, айфон, блядь, долбоёб, нахуй, ебало завались.
Evet arkadaşlar, kulaklık testimiz de bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.